Merhaba sevgili akrepler. Boş vakitlerinizin tümünü sevdiğiniz kişiye ayırabileceğiniz bir gündesiniz. Kendisiyle paylaşımlarınız yoğunlaşacaktır. Birlikte yapacağınız faaliyetlerden daha çok zevk alacaksınız. Kendi köşenize çekilmeyin. Bugün otuz Aralık iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Koç burcundaki Ay iki kırk altıda Oğlak burcundaki Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde enerjimizi doğru yönlendirmemiz zor olabilir. Huzursuz ve gergin hissedebileceğimiz için ilişkilerimize dikkat etmeliyiz. Öğlen on iki elli yedide Ay Boğa burcuna geçecek. Daha huzurlu ve sakin enerjiler altında olabiliriz. Maddi manevi güvenliğimiz ve sahip olduğumuz değerler ön planda olabilir. Sevdiğimiz kişiler ve zevk aldığımız konulara zaman ayırmak bizi mutlu edebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz